Long?
Short geldi. Short bir, short bir, short bir.
Niye basit vuruşların başına vakşat yazıp YouTube'a koyuyorsun? Biz onlara her oyun yapıyoruz. Şimdi seni hangi orospu çocuğu gönderdiyse ona aynen şunu söylüyorsun.
Aynen.
Biz Türkiye'nin en büyük C S G O kanalıyız.
Abi long da var ha.
Vuruşların hepsi mükemmel diye bir şey yok. Ben de kendimi beğenmiş bir adam değilim. İyi oynadığımı da iddia etmiyorum.
İki long.
Videolar editörler tarafından yapılıyor. İzleyenler tarafından da iki yüz bin beş yüz bin izleniyorsa demek ki iyi videolar.
Abi C dört düştü.
Ee, o haset orospu çocuğu seni göndermiş buraya. Ona selamımı söyle. İyi günler.
Son adam abi uzundaydı.
Aldım cevap.
Büyük ihtimalle kaçtı. Helal, çok güzel.
Abi çok her oyun vuruyorsa kendi YouTube kanalını açsın. Senin kadar büyüsün bakalım.
Ali abi yine aynı Redstone şeyi.
Abi böyle adam salıyorlar ya. Donate atsın diye.
Ne oldu abi az önce?
Gerçekte görsen silver rank'tadır abi ya. Kafaya takayım.
Ya öyle alayı zaten de.
Ya abi zaten her el yapıyorsa sana gelip buraya yazmaz ya.
Hayır, Silver de olabilir, global de olabilir. Problem yok. O art niyetle gönderiliyor onlar buraya. Maşa. Biliyorsunuz çünkü mevzuları.
Aynen abi. Meyve veren ağaç taşlanırmış.
İki long var. Biri beş H P. Diğeri de yirmi beş H P.
Yani orospu çocukların istilası altındayız.
Abi hepsi hepsi long olabilir ha.
Levo'ya diss. Bugün gördüm, yayındaydı. Yayında mı hala? Abi şimdi Levo çok güzel bir hareket yapıyor, tamam mı? Subchat'te. Kesiyor falan böyle Riven'da böyle Q, W falan, E, flash atıyor falan, kesiyor, bir anda bir şekil yapıyor. Şekil şukul yapıyor. Hemen chat'i açıyorlar. Rekt rektler spamlanıyor falan, rektler spamlanıyor. Bir güldüm, tamam mı, kendi kendime burada. Discord'dayız bizim çocuklarla, yogilerle. Sonra bir yerde böyle bir fight oldu. Bok gibi flash attı. Öldü yani. Yani Ahri ile bir v bir kaldı. Öldü. Çok kötü bir flash attı. Yani öl- öleceğini bile bile flash attı. Bir baktım chat sub modda hala. Böyle olmaz dedim. Açıyorum chat'i dedim bizimkilere. N A flash diye spamlıyor. Aç, chat'i bir açtım, N A flash diye spamladılar. Yani abi her iyi harekette açıyorsun da Levo, buradan sana sesleniyorum. Niye kötü harekette açmıyorsun kardeşim? Biz orospu çocuğuyuz, her seferinde chatimiz açık oluyor bazen. Bize giydiriyorlar. Bizim bizim de moderatörler bize giydiriyor. Adamın moderatörler diyor ki, diyorum ki niye oğlum iyi harekette açıyorsunuz, sadece kötü harekette açmıyorsunuz? Abi triggerlanıyor ya Emir büyük yerden falan diyorlar. Bizim modlar bir yani götümüzü sikmediği kalıyor. Her şey
Yoksa senin de mi Half-Life'da birinciliğin var? Aynen, bir gün internet kafede birinci olmuşluğum var.
Kasap bombacı.
Şeyde yaptın mı?
Şey yapıyorum ondan sonra mesela.
Özelden.
Nasıl?
Özelden, yazıp-
Ya özelden mesaj atıyorum eski oyunculara, diyorum ki sana Counter Strike item veririm ama bana yenilmen lazım diyorum mesela, öyle özelliklerim var.
Kabul etmeyince de anavrat Türkçe küfür ediyor.
Aynen öyle. Ya sen amına kora.
Neden kabul etmiyorsun oğlum ya? Neden ya?
Niçin? Ama niye?
Ne olur bir kere yensem seni yani.
Ya bana artistik yapıyor bu.
Bir de şeyler var ya Alp. Ee, tek keleş ama konuşuyor falan böyle.
Ne abi?
Dust iki oynamıyorum diye.
Ha.
<laughs>
Mid yapabiliriz ya.
Abi, abi hep Dust iki oynuyorlar abi. Abi. Ben bak bir sürü ben değişik map oynuyorum.
Abi yeter ama bu kadar da olmaz ki ya.
Ben bir, bir sürü değişik map oynuyorum. Bak tüm mapleri oynuyorum ben. Ama Red Ben Silver. Keleş bir oldum.
Abi bombayla gitme, bombayla.
Gitmiyorum, gitmiyorum.
Bombayı. Dönelim abi, dönelim.
Vururuz ya. Fışk.
Ağla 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 ağla. Ben çok iyiyim ağla.
Short girelim short.
Mid var, mid var. Mid.
Bak ben train oynuyorum bak. Ama keleş birim bak.
Beyni patladı. Gir onu vur abi.
Lower'a bakın.
Keyifli bir şey bence. O, abi vuracaktım bak o mu demesen tek yemişti o adam.
Abi, sen de Dust iki oynayıp da vuruyorsun ya. Sen de hep Dust iki oynayıp da vuruyorsun ama. Sayılmaz ki bana.
<laughs> Alp ya.
City geliyor bana. City geliyor. Mustafa City mi vurdu? Tamam. Son adam nokta değil. Radardan öyle gördüm.
Göstermiyorum abi.
Oğlum Nük oynayıp hile diye ağlayıp üç adam vuracağım ama Dust iki'de yirmi otuz vururum daha iyi.
Hangi silah var? Seri söyle. Hangi silah var?
Neyse.
Çok çok özür dileyerek böleceğim ama bir bıçaktan iki bin dolar kazananlar burada bana laf atmasın lütfen.
Ferit ne diyor?
Burada burayı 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 dağıtırım.
Ferit bu ne diyor sana?
Burayı dağıtırım.
Abi şu an çok sinirlendim. Şu an çok sinirlendim abi.
<laughs>
Ferit kameranın renkleriyle oynama, kıpkırmızı oldu.
Arkadaşlar ben <laughs> ben bir bıçaktan iki bin beş yüz dolar kazanabilirim ama bu ibnede ne var? YouTube var. YouTube'daki parayı biliyor musunuz siz?
Enes abimlerle video çekiyor.
Enes abi, Berkcan abi, ne olacak o paralar?
Ne olacak?
Biz de Twitch'te yayın yapıyoruz. Hiç söylüyor mu bunları? Konuşmuyor tabi. Ya.
Ben YouTube'dan el ayağı niye çektim? Açıkçası söyleyeyim mi sana abi?
Söyle abi.
Biz zamanında böyle bu işi başından beri yapan insanlar elli bin, altmış bin, yetmiş bin abonemiz var, tamam mı? En eski yapanı, en çok tanınanın yüz bin, hadi taş çatlası yüz elli bin. Ulan bir sabah bir uyandık. Bana diyorlar ki abi şu kanalı tanıyor musun lan? Diyorum o kim?
Kim?
Bir tıkladım şöyle. Böyle bak, bak şöyle bakıyorum. Tıkladım abi şöyle kanala. Bakıyorum böyle. Ananı sikeyim, bunun üç yüz elli bin takipçisi var.
Bakıyorum böyle kendi kanalıma bakıyorum. Adamın videolarına bakıyorum. Diyorum ki özel ne yapmış acaba? Ne yapmış?
Aha.
Açıyorum abi. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Ay, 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 ananı sikeyim senin. Gelmişini geçmişini siktim. Orospu çocuğu ya. Nereden fırladı ya? Ya ben yine aynı boklara mı yaşayacağım şimdi? Gene mi kaçıştım?
Aa! Ateş et! Ateş et! Ne diyor burada? İngilizce bir şey yazıyor. Anlamıyorum. Ateş et! Ateş! Ananı sikeyim!
Anam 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 anam. Anam geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Bakıyorum.
He?
Ne veriyor izleyiciye falan? Anlamaya çalışıyorum.
Yok, adını söylerim ben anladım senin kimin söylediğini.
Vir, vir, viral mi olmuş bu diyorum ya. Bir, birisi bir paylaşmış diyorum. Yani bunu Britney Spears mi paylaşmış? Türkiye'nin en güzel kanalıdır diye. O da yok. Ertesi gün dört yüz oluyor. Gelecek ay ana sayfalara çıkmaya başladı. Sırf bunların yüzünden YouTube Türkiye kuruldu. Yani YouTube şey dedi. İyi basıyorsunuz lan, dur bir destek olalım dedi. YouTube Türkiye kuruldu. Ana sayfalara falan çıkmaya başladılar. Bakıyorum böyle, anlam veremiyorum böyle. Allah.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım. Yıkılmadım. Acılarda, yıkılmadım. Yoksullukta, yıkılmadım. Yalnızlıktan yıkılmadım, yıkılmadım.
Şimdi dağılalım map'e. Rush bekleyelim abi.
Ben bir beyi vurmaya gidiyorum beyler.
Tamam abi.
Senin gibi yayıncı görmedim. Kazandığın parayı bile bize harcıyorsun. Yemeğe çıkartarak falan. Abi yo ben paylaşmayı seviyorum ve
Geliyor.
Lower'a bakıyor musun? Oo, oo.
keyifli bir şey bence. O abi vuracaktım bak o mu demesen tek yemişti o adam.
Abi sen de hep Dust iki oynayıp da vuruyorsun ya. Sen de hep Dust iki oynayıp da vuruyorsun ama. Sayılmaz ki bunlar.
<laughs> Alp ya.
City geliyor bana. City geliyor. Mustafa City mi vurdu?
Öldü.
Tamam.
Öldü.
Son adam nokta değil.
Abi ne yaptın abi,
Radardan öyle gördüm.
Tam göstermiyorum ha.
anlamadım ki.
Hangi silah var?
Oğlum ne?
Seri söyleyin, hangi silah var?
Nük oynayıp hile diye ağlayıp üç adam vuracağım ama Dust iki'de yirmi otuz vururum daha iyi.
Ben
Neyse.
Hayır, neden öyle diyorsun ki? Oyun oynuyoruz biz burada. Şu diğer adam hangi silah seçecek? Information? Cibilormation?
öldü ya.
Ah shit.
Heyecandan oynayamıyorum A Q demiş adam.
Pitimiz olduğuna göre yan bakalım sen de.
Oğlum çok mutlu ve eğlenceliyim ya bugün. Şu çekilişte çıkarsam dostum sen de mi Nusret iyi gider demiş. İyi muhabbet döndürür sen de. Ankara'da öğrenciliğim geçti. Anılar.
Ahmet, başka yayıncılara giydirsene.
Hayır, öyle şeyler yapmam ben. Ben bir yayıncı gördüm.
Abi Yayıncıların...
Geçen gün yancısı diyor ki anladım abi diyor. Yayıncı da diyor ki arkadaşlar benim yanımda mal taklidi yapmayın diyor. Yancısı böyle yapıyor. Ne kadar komik diyor Allah.
Abi
Bu yaşandı.
Sen... Şu an attım.
Evet, kanalımı izleyerek siz de kültürlenebilirsiniz arkadaşlar. Ya da başka kanalları izleyip <gasps> bıç bıç yapabilirsiniz.
Abi.
Eyvah.
Eyvah. Pardon arkadaşlar.
Eyvah.